Merhaba, benim adım Göktuğ. Burada koruma ve restorasyon bölümü öğrencisiyim. Türkçe tezli. Buradaki herhalde bütün odadaki herkes herhalde mimar. Ben mimar değilim, arkeoloğum. Küçük bir bilgi. Konum da Kuzey Kıbrıs'taki arkeolojik alanlara yönelik yaşanan sorunlar, sorunlardan kastım da işte yönetim ve koruma aslında ve bunlara sürdürülebilir öneriler sunmak aslında. Kısaca değineceğim şeyler arkeolojik sit alanlarında işte sürdürülebilir korumanın ve yönetim planının ne olduğu, KKTC işte seçilen alanların aslında korumasının nasıl yapılması gerektiği, bunların işte yönetim planlarında ne olması gerektiği ve bunların sorunu ve bunlara bağlı olarak da sürdürülebilir <clears throat> öneriler aslında. Tezin genel olarak kapsamı değindiğim gibi aslında yani KKTC'deki arkeolojik alanların sahip olduğu işte zarar görmenin önüne geçmek, bunu tam tersine çevirerek aslında onlara bir koruma planı oluşturmaya çalışarak sürdürülebilir bir yönetim oluşturmak aslında. Tabii bunun içinde sadece Salamis gibi bildiğimiz alanlar yok. Gözümüzden kaçan, tamamen ırak yerlerde olan alanlar da kapsamak üzere planlanmış bir aslında. Metodolojisine bakacak olursak eğer, tabii ki bir literatür aramasından sonra odaklandığımız kısım aslında tüzüklerin bize belirlediği ilkelere göre bir hareket planı hazırlamak. Fakat adanın sadece kuzeyindeki alanlar çok çeşitli, farklı karakteristik yapıya sahip oldukları için bunlarla ilişkili de her birinin farklı bir yönetim planı olması gerektiğine karar verdik en son. Arkeolojik alanlarda sürdürülebilir koruma ve yöntemde aslında tüzükler odağında bir başlangıç planladık. Henüz daha yazmadım bu arada tezimi, sadece içindekiler bölüm var. Arkeolojik mirasın korunması için aslında uluslararası düzeyde standart ve ilkelerin belirtilmesi amaçlanıyor. İşte korumanın ilk aşamasında kültürel varlıkların saptanması, işte bunların envanter fişlerinin oluşturulması ve bunların kaydedilmesi üzerine şekilleniyor. 64'teki Venedik tüzüğünde ise aslında bu fişlerle birlikte korunan ve tescillenen yapıların ziyaretçiye sunulmasına yönelik tamamen bir yapılanmanın aksine sadece anastrosis tekniğinin kullanılması ki anastrosis tekniği de aslında etrafta yıkılmış halde bulunan materyallerin kullanılarak belli ölçekte yapılandırılması aslında. Ziyaretçilere ve tabii ki yerel halka böyle bir sunum yapılması üzerine kararlaştırılıyor. 69'daki arkeolojik mirasın korunmasına yönelik Avrupa Sözleşmesi'nde ise değerler tamamen odaklanılıyor. Yani ziyaretçinin geldiğinde nasıl bir değere odaklanması gerekir ya da bu ve etrafta yaşayan halk, adanın kuzeyinde veya genel olarak adada yaşayan halkın nasıl bir değerle bu açıya bakması gerekir, nasıl halkın burayla birlikte ilişkilendirilmesi gerekir. Daha çok bunun üzerine durulma kapsamında bu şey tüzükte incelenmişti. Uluslararası Anıtlar ve Sitler Konseyi ICOMOS tüzüğünde ise arkeolojik mirasın yerinde korunması savunulmakta. Özellikle Salamis'te çok fazla mozaik eserimiz bulunmakta. Bunların korunması ile ilgili büyük bir sıkıntımız var. Fakat onların yerinde korunmasının vurgusu işte bu tez sayesinde, bu tüzük sayesinde yapılmakta bu kapsamda. Peki yönetim planı nedir? Yönetim planı da aslında bu işte bahsettiğimiz koruma, restorasyon, işte turizm, ekonomi, gelişme, yerel halkın burayla olan ilgisinin sürdürülebilir bir bütünlük planı oluşturulmasını kapsıyor. Yani bu alana yönelik alınan kararlarla ilgili olarak karşımıza çıkmakta. Bu kapsamda işte 3 aşamada inceleme planlanmıştır. Yani alanla ilgili yeterli verinin toplanması, daha sonra işte bunun gruplar ve müzakerelere bağlı olarak bir yönetim politikasının belirlenmesi, devamında da bir uygulama ve buna bağlı olarak bir güncelleme yapılması hesaplandı. Eylem planı ve uygulamaya bakacak olursak aslında yönetim politikasının kurgusundan sonra bu belirtilen politikaların görev dağılımı olarak karşımıza çıkmakta. Eylem planı 3 basamakta planladık. İşte ilk yıl olarak kısa ölçekli, daha uzun da 2-3 yıl aralık verilmesi ve daha sonra da 5 yıl olarak belirlenmesi hesaplandı. Fakat 5 yıldan sonra bu sürdürülebilirliğin doğru bir şekilde sağlanması için de tekrardan bir revizyon yapılması belirleniyor. En sonunda da artık 3. aşamada bu alanların sahip olduğu bir yönetim mekanizmasının tek bir merkez altında toplanması hesaplanıyor. KKTC'deki seçilmiş arkeolojik alanlara bakacak olursak eğer, tez kapsamında 5 arkeolojik alana odaklanmıştır. Bunlardan 3'ü herhalde duyduklarımız arasında var. Son ikisi benim bir alanın kuzeyinde olduğundan emin olmadığım alanlardı. İşte Salamis ve Soli Antik Kentleri, Huni Sarayı, Aya İrini Kutsal Alan ve Gastria Kalesi. Bunların seçilmesinin sebebi ise aslında Salamis hepimizin bildiği ve en çok ziyaret edilen, en çok işte turistik akıma uğrayan, en çok zarar açık olan alanımız aslında. Soli bunun altında bir tık daha düşük düzeyde, onunla aynı kontenjana girebilecek durumda. Huni de bir orta seviyeye sahip. Ama diğer iki alan olduğundan haber olmadığımız ve varlığından haber olmadığımız alanlar gibi düşünülebilir. Hatta Gastria Kalesi şu an Kalecik'te konumlanan Kıbrıs'ın Dolum İstasyonu'nun yanında ve son çıkan haberlere göre de büyük bir zarar verildiğini biliyoruz. Burada aslında karşımıza çıkan sorun KKTC'nin bu alanları pazarlama stratejisindeki sorunlar aslında. Özellikle Salamis'in ve Soli'nin pazarlanma durumuna bağlı olarak yıllık skalada aslında ziyaretçilerin buraya ziyaret etmesi belirli bir düzlemde değil, çok farklı. Bazı günlerde mesela hocamın daha önce de bahsettiği gibi sizin Mesela konserlerin yapılmasıyla birlikte keskin bir ziyaretçi artışı ve büyük bir zarar verilmekte. Soli'de de mesela özellikle yazlık dönemlerinde sürekli bir turistik gezi odağı oluşturulmakta. Diğer ve son iki alan ise bilinmemekte. Bunu ise daha çok tekil arabalarla çıkılan bir mekan olarak karşımıza çıkmakta. Ama Salamis odağına baktığımızda sadece tanıtım broşürlerinde her zaman Salamis'i görmekteyiz. Ve Salamis de zaten açık ara bizim en çok ziyaret edilen alanımız olarak karşımıza çıkmakta. Ama bunu sadece bir turistik alan olarak değil, aynı zamanda da burada yaşayanların, özellikle Mağusalıların ve devamında kuzeyde yaşayanların ilgisinin çekilerek burayla ilişkilendirilmesi gerekmekte. Ve buraya bağlı olarak aslında yerel halkın oradan ne beklediği, burayla nasıl bir ilişki kurulabilirliği ve bunun turiste nasıl yansıtılması gerektiği, turistten alınan belli miktardaki maddiyat aslında buradaki restorasyonun nasıl bir sürdürülebilirliğinin planlanması gerekmekte. Diğer en büyük problemimiz de aslında hiçbir alanımızın neredeyse yönetim planı olmaması. Salamis gibi en yakın zamana kadar kazılmış, 2007'de bu tarih, Ankara Üniversitesi ve Doğu Akdeniz ortaklaşa yapılan bir kazı. Yapılan restorasyonlar veya kazının kullanılan teknikleri mesela detaylı bir şekilde anlatılmamıştır. Peki bu sürdürülebilirliğe ve korumaya öneriler neler olabilir? Yine bir tüzük odağında ne yazık ki henüz spesifik olarak doğru örneklerime, case study'lerine ulaşmadım daha ama yine de bir yönetim tüzüğü kapsamında bir toparlama yapmaya çalıştım. Özellikle ICOMOS'un işte arkeolojik miras koruması yönetim tüzüğünde her alan mutlaka bir yönetim planı olması gerektiği vurgulanıyor. Buna bağlı olarak da stratejilerin geliştirilmesi ve belirli periyotlarla bunların tekrarlanması gerektiğine değiniliyor. Bahsedildiği gibi işte yerel toplumun bunun için entegre edilmesi ve işte belirli şeylerde aralıklarla işte gezilerin planlanması gibi. İşte arkeolojik kazılarda uygulanabilecek uluslararası ilkelerde ise aslında buluntuların sergilenmesi, buna bağlı olarak da halkın burayla ilişkilendirilmesi gerektiği tekrardan söylenmekte. Peki geleceğe yönelik ne yapılabilir? Şu an bildiğimiz gibi kazı işlemlerinin hepsi yarıda kalmış. Bu hem bütçeyle alakalı hem de bir kazı ekibinin oluşturulmamasıyla alakalı. Salamis'e giden birçok insan şu anda genel olarak alanı algılamakta güçlük çekmekte. Benim bir arkeolog olarak da en çok duyduğum soru bu aslında. Bunun önüne geçilmesi için bir kazı yapılması gibi bir yıkıcı etki yerine şu an gelişmekte olan uzaktan algılama yöntemleri var. Belirli oranda daha yüksek bir bütçeyle yapılmaktalar, evet, ama daha net sonuçları da bize yıkımı yapmadan vermekteler aslında. Böyle bir teknik uygulanabilir. Bunun dışında işte yönetimin planlanmasında ve hazırlanmasında başka başlıklarda incelenmesi gerekmekte. İşte örneğin alan yönetim planı mevzuatı, işte bölge ve ülke düzeyinde alan yönetimi planlama çerçevesi, işte eğitim, arkeolojik alanlarda turizm ilişkisi gibi. Sonuç olarak da aslında burada varılmak istenen şudur ki, şu an özellikle Hakim olan işte kurum kuruluş odağında tek tip yapı restorasyon mevcut. Özellikle son zamanlarda Salamis'e gittiyseniz iki bazilikada restore edildiğini fark edebilirsiniz. Bu sadece niçin iki tane bazilika için yapıldı, bütün alan için uygulanmıyor? Bu tezin amacı da aslında buraya bir ön ayak sağlayabilmek. Hem akademik olarak, bir yazılı kaynak olarak hem de yapılacak olan diğer çalışmalara bir ön çalışma olmasını sağlamak için aslında. İşte geniş yüzeylerde yayılım gösteren alanları daha bütüncül bir şekilde algılamamızı sağlamak tezin diğer bir amacı. Tekil yapı bahsettiğim gibi aslında bunun önüne bir ket vurularak artık daha geniş alanların anlaşılmasına kolaylık sağlamak ve alanların kendilerine sahip oldukları dokuya bağlı olarak bir yönetim planı oluşturulması ve bunun belirli periyotlara ayrılarak aslında uygulanabilirliğinin tartışılması tezde genel olarak ele alacağım konulardan arasındadır. Teşekkürler. Sorunuz varsa alabilirim.